Herkese merhabalar sevgili izleyenler. Benim fakülteme devam ediyoruz. Süleyman Demirel Üniversitesi'nin simgeleşen 19 Mayıs amfisinin tepesinde üniversitenin en azından doğu tarafını şöyle bir sırtımıza alarak programa devam edelim istiyorum. Bugün sizlere tanıtacağımız bölümümüz bilgisayar mühendisliği. Bilgisayar mühendisliği 4. sınıf öğrencisi arkadaşımız yanımızda Ataman Kumbuk. Hoş geldin Ataman.
Merhaba Mert, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi, ben de nasıl olsun? Yuvarlanıp gidiyoruz.
4. sınıf artık bitiyor.
Evet.
Bitiyor mu? Önce onu sorayım.
Yani bitiyor gibi. <laughs> Umarım biter.
<laughs> Peki bilgisayar mühendisliğine geçeceğim, bölümüne geçeceğim. Neler geliyor genel olarak sorular, mesela size hiç öyle sorular geliyor mu ya format atmayı biliyor musun falan gibi. Bu tarz şeyleri soracağım ama ondan önce şunu söylemek istiyorum. Bir seni tanıyalım.
Merhaba, ben Ataman Kunbuk. Mert'in de dediği gibi okulumuzda bilgisayar mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. İkinci öğretimim aynı zamanda. Trakyalıyım. Onun dışında değinmemi istediğim başka bir şey?
4 yıl nasıl geçti?
4 yıl aslına bakarsan dünyanın en hızlı 4 yılı şeklinde geçti. Çünkü çok ilginç bir 4 yılı. Araya bir kere pandemi girdi.
Hı hı.
Şimdi ben birinci sınıfta, tamam birinci sınıfı normal atlattık. Bitti, gitti. Hayatımıza devam ettik. İkinci sınıfın başında sakatlandım. Bir ameliyat durumları falan fişman oldu ama yine de okula gelmeye karar verdim. Evde dinlenmedim çünkü bütün dönemin yanması söz konusuydu. O yüzden böyle tam böyle bir dönem boyunca bir okul, bir ev, bir okul, bir ev tarzı bir tempoyla şey yaptım. Yaşadım. Ailem de buradaydı. 4 kişi yaşadık ev arkadaşımla birlikte. İkinci dönem dedim düzeldim. Erasmus'a gittim. Yurt dışına gittim.
Hı hı.
Üçüncü sınıf tamamen pandemiye gitti. Pandemiye yar oldu. İşte dördüncü sınıfta da burada şeyde artık böyle derslerin yavaş yavaş hafiflediği, daha mezuniyet sonrası işlere odaklandığımız bir zamanda geçip gidiyor günler.
Hı hı. Peki, şimdi bilgisayarı böyle bir 4 yıl önceye döndürmek istiyorum. Bu 4 yılı kısa kısa anlattım bize konu başlıklarıyla ama 4 yıl önceye gidecek olursak bilgisayar mühendisliğine karar verme aşaman, sınav aşaman, Süleyman Demirel Üniversitesi'ni yazsam mı yazmasam mı ya da Süleyman Demirel Üniversitesi'ne o yazdığın aşamaları bir senden alalım. Seni bir 4 yıl önceye geri götürelim.
Şimdi şeyde zaten yazmak yazmamak durumuna şey yaptığım zaman bir 5 yıl öncesine şey yapıyor. 12. sınıfta yavaş yavaş bu muhabbetler konuşulmaya başlıyor. Sınav zamanı benim için çok zordu. Çünkü özellikle sayısal bölümü istiyordum. Mühendislik veyahut da dijital oyun tasarımı istiyordum. Ama böyle çalışsam da netlerimde çok büyük bir gelişme yaşamıyordu. Bu benim üzerime çok büyük bir stres bindiriyordu. Sınav dönemi geldi, geçti, rahatladım. İşte şeyde puanlar açıklandı. İşte 182 bin, 182 bine falan girdim sayısalda.
Ondan sonra işte hangi bölümler yazılacak onlar ortaya çıkmaya başladı. Ben şeyde dijital oyunlar ve dijital oyun tasarımı bölümü istiyordum. En başta en çok istediğim oydu. Ancak özel üniversitede vardı ve çok pahalıydı. Ailem bu ekonomik yükü kaldıramayacak durumdaydı. Dolayısıyla dedim o zaman ben bilgisayar mühendisi istiyorum. Hani bilgisayarla içli dışlıyım, bilgisayarla uğraşmayı seviyorum, kurcalamayı seviyorum. E bari bunun üzerinden ekmeğimi kazanırım ben dedim. Ve hani şeyde kaç tane tercih yaptım bilmiyorum ama 20 tane tercih yaptıysam 18'i bilgisayar mühendisliğiydi. 2 tanesi de elektrik elektronik falan yazdım.
Hı hı.
Süleyman Demirel Üniversitesi'nin birinci öğretiminde, ikinci öğretiminde yazdım. Şeyde okuduğum kadarıyla işte burada müfredatına falan bir iki bakmıştım. O kadar kötü gözükmüyordu. Şeyde puanı olacak gibiydi. O yüzden yazdım, kazandım.
Peki bilgisayar mühendisliğini kazandın. Süleyman Demirel Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği geldi ve şehre ilk adım attın. Daha doğrusu Süleyman Demirel Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğini yazarken hani bilgisayar mühendisliklerini mi yazdın yoksa Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi'ni yazmanda farklı alternatifler de yararı oldu mu? Evet, müfredata bakmışsın mesela, onu beğenmişsin. Onun dışında şehir, konum vesaire bunlar dikkatini çekti mi?
Şimdi
Akademisyen kadrosu.
bazı öğrenciler bölümden ziyade şehri tercih ediyorlar ya da üniversiteyi, o spesifik üniversiteyi istiyorlar. Dolayısıyla o üniversitenin bölümlerini veyahut da o şehrin üniversitelerini yazıyorlar. Ben bölüm tercihi yaptım. Ben sadece bilgisayar mühendisliği yazdım. Dolayısıyla Süleyman Demirel Üniversitesi'nde de sadece bilgisayar mühendisliği yazdım. Diğer üniversitelerde olduğu gibi.
Hı hı. Peki geldin.
Hı hı.
Sen batıda öğrenim gören bir öğrencisin.
Evet,
Neler hissettin ilk Isparta'ya yerleştiğinde? Şu anda evde kalıyorsun.
evet.
Şehri biraz anlatacak olursan, üniversitenin lokasyonunu anlatacak olursan, üniversiteyi anlatacak olursan neler söylersin?
Şimdi şehre ilk geldiğim zaman biraz gergindim. Çünkü birincisi ilk defa uçağa binmiştim.
Hı hı.
İstanbul'dan buraya uçakla geldik. Ailemle geldim. Babam çok yoğun bir çalışma temposu arasında izin almıştı. Dolayısıyla böyle ilk defa şehir dışına beraber çıkıyorduk gibi bir şey oldu uzun zamandan sonra. Hele bir de hiç aşina olmadığımız bir yerde. Evimizden 800 kilometre uzakta. Geldik otobüsle şeyde o havaalanından gelen otobüsle direkt öğretmen evine yerleştik. Dedik hani şeyde çok zamanımız yok. Burada mayışmadan yurt bakalım, özel yurt bakalım. Bir arkadaşımızın şu anda ev arkadaşımın seçtiği, kayıt olduğu bir yurt vardı. Biz de şeyde bir iki yere baktık. Ondan sonra oraya baktık. Kafamıza uydu, şey yaptık. Yazdırdık, yazdırdılar beni oraya, kayıt ettirdiler. Ondan sonra şeyde şehri gezmeye başladık ailecek. İşte Atatürk Parkı'na falan gittik merkezde. Bir iki yemek yedik sağda solda. Annemler buradan şey yaptı, içi rahat ayrıldı. Ben de tabii o anda ayrıldım da hani onların içi rahat ayrıldı. Beni ilk defa oraya tek başlarına gönderirlerken içleri rahattı. Şehir Sakin, şehir güzel. Hani şeyde hem İyaş tarafı var hem çarşı tarafı var. Şimdi benim gibi böyle 120 bin, 130 bin nüfuslu bir ilçeden gelen biri için hani ilçemin büyümüş versiyonu gibi bir şey oldu.
Hı hı.
Büyük şehirlerden gelenler tabii ki biraz daha bunalıyorlar.
Hı hı.
Çünkü opsiyonlar daha az, gezilecek yer daha az. Ancak ben şehri güzel ve sakin buldum. Tek dezavantajı daha böyle benim bölümümü ilgilendiren şeyler, olaylar diyeyim, etkinlikler büyük şehirlerde oluyordu ve büyük şehirlerin hepsine uzaktı.
Hı hı.
Hani en yakını Ankara, o da 6 saat.
Hı hı.
Böyle bir dezavantajı vardı ama onun dışında şehir kesinlikle insanı rahatlatıyordu. Sonra işte üniversiteye geldik, ilk derslere falan girdik.
Evet, tam o nokta. Ondan önce ailenle birlikte buraya geldiği zaman üniversiteyi de gezdiniz diye düşünüyorum.
Üniversiteyi pek gezemedik. Sadece şeyde batıda benim bölümümün öğrenci işlerine belgelerimin verilmesi gerekiyordu. O arada şeyde bir tanıdığın yardımıyla geldik işte şeyde çünkü bilmiyorduk. Önce doğuya falan geldik. Sonra geldi bizi aldı batıya <laughs> getirdi falan. İşte belgeleri falan verdik. Sağda solda işte cam kafede galiba bir çay falan içmiştik. Orada çardaklarda mardaklarda. Gezdik öyle bir iki. Doğuyu işte gel, tanıdık gelip almadan önce bir iki gördük. Sağ solu bir iki adım attık. Onun dışında şey yapmamışlardı, gezmemişlerdi. Sonra bir daha geldiler. Bir tatil gibi böyle yazın. Dedemi falan da aldık geldik. O zaman geldiler, gezdiler biraz daha. Batı'yı şeyde doğuya gelme şansımız o anda olmadı ama Batı'yı gezdiler. Çok da beğendiler. Burada ağaçların işte kampüs içerisinde, kampüsle bütünleşik olan yeşilliklerin böyle bayıldılar.
Hı hı. Hı hı.
Yani o şekilde şey yaptı.
Ya özellikle benim gibi sıcak memleketli olan kişiler için ben mesela Adanalıyım ve buranın havası hakikaten çok güzel. Yani şu an mesela artık yaz dönemine giriyoruz ve yazın güneş olduğuna bakmayın ama çok da güzel bir rüzgar var.
Evet.
Hakikaten güzel. Zaten akşam böyle üzerinize ince bir şey alıyorsunuz vesaire ama peki derslere başladın. Artık bilgisayar mühendisi olma yolunda ilerledin. Ne gibi derslerin var? Uygulamalı mı bu dersler daha çok? Çünkü hani hep teorik, hep teorik insan biraz sıkılabilir. Laboratuvarlarınız var mı? Biraz bunlardan bahsedelim ve tabii ki o soru, format atmayı biliyor musun? Bu soru bence bilgisayar bölümünde olan herkese sorulan sorulardan biridir.
Tabii. Ya şimdi
Ben hala bilmiyorum çünkü. Evet, alalım.
ikinci sorunla başlayacak olursak format atmayı biliyorum. Ancak uğraştığım en sıradan ve en böyle demeaning şey <laughs> bu değildi böyle. Tanıdıklarım, akrabalarım bana sürekli telefonlarını getiriyorlar. Bu açılmıyor. İşte Google Gmail hesabında sıkıntı çıktı diyor. Güncelleme var diyor. Yapayım mı ben bunu? Mesaj geldi, kötü mü bu falan diye. <laughs> Bunlarla uğraşıyoruz sürekli. Onun dışında derslere başladım. Birinci sınıf zaten şeyde YÖK'ün böyle temel işte fiziktir, matematiktir, edebiyat, inkılaptır falandır, fişmandırla geçiyor. Bölüm dersleri çok fazla olmuyor. Sadece algoritma ve programlama gördük. Onda da şeyde algoritmalara giriş oldu. İşte biraz C dilinden gördük. Biraz kodlama gördük. O şekilde geçiyor. İkinci dönem işte yavaştan Java ile başlıyoruz.
Şimdi konu bilgisayar mühendisliği olunca teorikle uygulama çok çabuk birbirinin içine girebiliyor. Hani şeyde hocamızın bize teorik olarak anlattığı bir şeyi kod olduğu zaman özellikle veyahut da konsepti belli olan bir işte algoritma olduğu zaman direkt şey yapabiliyoruz, koda geçirebiliyoruz, kendi uygulamamıza geçirebiliyoruz ve teorikten bir anda uygulamaya geçiyor. Ve kendi işte alternatiflerimizi üretiyoruz, kendi düzenlemelerimizi yapmaya başlıyoruz.
Hı hı.
Birinci sınıfta işte yavaştan Java ile o şekilde girmeye başladık. İkinci sınıfta biraz daha veri tabanları, veri tabanlarına falan girdik. Başka C Sharp'ı falan görmeye başladık. Üçüncü sınıfta iş biraz donanıma kaymaya başladı. Arduino'larla, mikro işlemcilerle, mikro denetleyicilerle uğraşmaya başladık. Arada elektrik devreleri de gördük. Veri madenciliği de gördük. Yapay zeka üzerine de değinildi. O şekilde gitti. Yani bilgisayar mühendisliğinde uygulama ve teori birbirinin içerisine çok çabuk giren iki durum.
Hı hı. Peki, bilgisayar mühendisliği okuyan birisin ve tabii ki sosyal aktivitelerin de var, topluluk var mesela.
Evet.
Buradaki her aldığımız öğrenci muhakkak bir topluluğun üyesi ya da yönetim kurulunda ya da muhakkak bir etkinliğine katılmış. Ataman da bunlardan bir tanesi. Ve bu bağlamda da başka üniversitenin bilgisayar mühendisliği öğrencilerinden arkadaşlıkların vardır diye düşünüyorum. Ya da bilgi alışverişlerin oluyordur muhakkak. Böyle hiç gözüne çarpan ya da şu an düşündüğünde aklına gelen şey var mı? Yani evet, mesela bir arkadaşım bizim üniversitemizdeki bölümdeki bu uygulamanın hani kendilerinde olmadığını söylemişti. Bizde böyle bir ayrıcalık var dediğin ya da öne çıkan bir durum var mıdır Süleyman Demirel Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği'nde?
Valla şu anda bizim bölümümüz özelinde aklıma gelen öyle bölümümüzü öne çıkaran bir şey yok ama eksikliğini çektiğimiz bir şey de yok.
Hı hı.
Onu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Her üniversitenin işte avantajları olur, dezavantajları olur. Bizde de aynı şekilde bu durum devam ediyor.
Hı hı.
Hani
Peki gelelim sosyal aktivitelere. Hem okul nezdinde yani hem kampüs içine bakabiliriz hem şehre bakabiliriz bakıldığında. Bölümünle alakalı olmasına gerek yok. Bir üniversite öğrencisinin istek ve arzularını taşıyacak şeyler olabilir. Sosyal alanda Isparta'yı ve Süleyman Demirel Üniversitesi'ni nasıl değerlendirirsin?
şimdi bu sosyal etkinliklerin bazılarını biz <laughs> düzenlediğimiz için ben bu açıdan şeyde gayet aktif olduğumuzu söyleyebilirim.
Evet.
Isparta bu konuda öğrenciye gayet yeterli bir şehir. Kafeler Caddesi olsun, işte İyaş tarafı olsun, yeni alışveriş merkezi falan açıldı.
Hı hı.
Hani öğrenciler bunlar şeyde bu konularda eksikliğini çekmez. Aynı şekilde bu durum üniversitemiz için de geçerli. Üniversitemiz içerisinde öğrencinin ihtiyacı olabileceği şeyleri bulabileceği yerler var. Sosyalleşmesi için topluluklar var.
İnsanlarla kaynaşmaları için bir sürü opsiyon var. Dolayısıyla Isparta bu konuda hiçbir şeyin eksikliğini çekmiyor diyebilirim.
Hı hı. Evet, biz mesela programımıza katılan arkadaşlarımızın çoğunu gerçekten fakülte temsilciliklerinden, fakülteden ağırlıyoruz ama her biriyle sohbet ettiğimde aslında altta yatan bir topluluk geçmişi oluyor muhakkak ya da hala aktif görevde devam eden arkadaşlarımız oluyor. Aslında Süleyman Demirel Üniversitesi'nin en önemli noktalarından bir tanesi akademik başarıları ve eğitim kalitesinin yanında işte sosyal donatıları ve toplulukları diyebiliriz.
Tabii ki.
Peki Ataman, gelelim bu bilgisayar mühendisliğini düşünen arkadaşlar için neler söylemek istersin? Mesela kafalarında işte ya bilgisayar mühendisliği mi seçsem yoksa şunu mu seçsem? Çünkü senin hayalin aslında oyun tasarımıydı.
Evet.
O imkanlar dahilinde olmadığı için bilgisayar mühendisliğine yöneldin.
Evet.
Bilgisayar mühendisliği buradaki aldığın eğitimler ve kendini donatmanla birlikte bunlar da senin ihtiyaçlarını karşıladı mı? Yani senin gibi düşünen arkadaşlar bu yoldan devam ettiği zaman çok sıkıntı yaşarlar mı?
Şöyle bir şey. Bilgisayar mühendisliği okumak benim kendi oyun geliştirme üzerine çalıştığım zamanlarda kesinlikle çok fazla işime yaradı. Çünkü bilgisayar mühendisliği bir meslek olmanın yanında aynı zamanda bir düşünüş biçimi de oluşturuyor. İnsanların kafasında daha lojik tabanlı, mantık tabanlı düşünmeye başlıyorsunuz. Ve oyun geliştirme kısımlarında, belki sanat kısmında bu size yine faydası olacak olabilmekle birlikte, olabilmesiyle birlikte kodlama kısmında, mekanikleri kısmında kesinlikle çok fazla yardım ediyor. Çünkü oyun geliştirme dediğimiz şey aslında kodlamadan başka bir şey değil. Hani süslenmiş, püslenmiş kodlama yani. Benim bölümümü tercih etmeyi düşünen arkadaşlara şunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Bilgisayar mühendisliği okullara, herhangi bir okula çok fazla bağlı olmayan bir bölümdür. Okulun tabii ki size kattığı şeyler var ama öğretmenlerimizin çoğunun da katılabileceği gibi onların öğrettiği şeyler, müfredatta verdiği şeyler genel olarak bir giriş niteliği taşıyor. Çünkü detaylı bir şekilde inceleyemeyecekleri kadar büyük konular var, büyük alanlar var. Dolayısıyla eğer kendinizi geliştirebileceğinizi düşünüyorsanız, kendi başınıza çalışacak disipline sahip olduğunuzu düşünüyorsanız bilgisayar mühendisliği veyahut da bazı, yani diğer mühendisliklerde tabii ki ama en başta bilgisayar mühendisliği olmak üzere sizin için çok iyi bir alan, çok ekmeğini yiyebileceğiniz bir alan diyebilirim.
Peki bir daha mesela 4 yıl önceye dönecek olsan, tabii ki bu tecrübelerinle birlikte dönecek olsan, birçok yere yazdın ya hani bilgisayar mühendisliği diye.
Hı.
Yok, gerçekten artık canı gönülden Süleyman Demirel Üniversitesi bilgisayar mühendisliğini yazardım tekrar olsa der misin?
Şimdi şu andaki durumumu düşünürsek evet derdim. Ancak aklıma da şöyle ne yazık ki bir fikir geliyor. Şimdi diğer üniversiteleri yazsam, diğer üniversiteleri kazansam, diğer üniversitelerin hayatıma yaptıkları etki sonucunda nasıl bir hayatım olurdu bunları bilemeyeceğim için karşılaştırma yapabilecek bir dataya sahip olmadığımı söyleyebilirim. Ama şu anda Süleyman Demirel Üniversitesi'nde okurken sahip olduğum hayattan, sahip olduğum durumdan da gayet memnun olduğumu söyleyebilirim.
Peki benim fakültemle başlayan bir cümle kuracak olsan bu cümle nasıl başlar ve nasıl devam eder?
Benim fakültemle başlar zaten.
Evet.
Bitişi benim fakültem kesinlikle eşsiz bir fakülte diyebiliriz.
Çok teşekkür ederim Ataman. Umarım mezuniyet sonrası seni mükemmel bir oyun evreni içerisinde mükemmel bir <laughs> hayat bekliyor olur.
Rica ederim. Teşekkürler.
Konuğumuz olduğun için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Davetimizi kabul ettiğin için. Bilgisayar Mühendisliği, Mühendislik Fakültesi bizlerle birlikte oldu. Bir sonraki bölümde karşılaşmak ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.